Ay, yazık ölmüş ya. Ölmüş mü? Lan nasıl başarmış bu bunu? Ölmüş mü? Canlı. <laughs> Allah! Maşallah. Sen ne kadar yetenekli bir kuşsun. Nasıl becerdin bunu? Ne bu? Dur kurtarayım seni, bekle. Çocuklar mı yaptı? Kendin mi başardın? Sen ne kadar yetenekli bir kuşsun ya. Dur. Dur. <laughs> Hareket etme, dur. <laughs> Allah. Sen nasıl başardın bunu he? Yanlış bir hareket yapmayalım. Dur bakayım, getir şu kanadını. Heh. Burayı yara yapmış, burayı ağacı yaralamış artık. Kaç saattir burada. Bak. Dur kurtaracağım, dur dur. Dur bakayım, bekle. Bekle. <laughs> Bekle bekle, kurtaracağım seni, dur. Dur. Bekle. Allah, bayağıdır burada, dur. Beni ısırma sakın. Oh be. <laughs> Vay kerata, nasıl becermiş buraya girmeyi? Acaba nasıl başardı Mustafa bunu? <laughs> Allah Allah ya, bir yaşıma daha girdim ya. Ağacı yaralamış artık. Demek ki davetsiz misafir geçecek işte. Nasip. Nasip. Uçtu. Gidiyor. Gitti.